Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte burada gördüğünüz gibi bir direksiyon setimiz var. Ve biz bugün bu direksiyon setini inceleyeceğiz. İlk başta direksiyondan başlayalım. Direksiyonun bu kılıfı gerçek deri kılıf. Burada böyle bir şey, böyle tutmamız için yerler var. Buradan tutabiliyoruz. Buradan tutabiliyoruz. Ya da şuralardan tutabiliyoruz şöyle. Gerçekten çok güzel. Ve bununla basınca mesela televizyonda böyle bir şey çıkıyor. Ve burada da ikinci olarak vitesimiz var. Vitesimiz gerçekten çok güzel. Bu vitesi oyunda göreceğiz. Burada da gaz, fren, debriyajımız var. Bu gazımız, bu frenimiz, bu da debriyajımız. Tabii ben debriyajı kullanamıyorum çünkü direkt bundan geçiyor. Şimdi arkadaşlar oyuna geçelim. Arkadaşlar oyuna geçti. Gördüğünüz üzere. Ben direksiyonu çeviriyorum. Hemen içe geçelim. Gördüğünüz gibi ben direksiyonu çeviriyorum. Bu da çeviriyor. Tabii bu oyun 180 derece bir direksiyona sahip olduğu için daha fazla dönünce olmuyor. Sonra bu da 360 derece bir direksiyona sahip. Tabii arkadaşlar bu çalışırken oyun kumandamızda çalışıyor. Bakın normalde oyun kumandamızda şu tuşa bastığımızda burada gördüğünüz üzere haritayı açmıyor. Tamam. <laughs> Ben bunu Forza Horizon 4'ten karıştırmışım. Tamam. Buradan hemen arkadaşlar aracımızı kullanmaya geçelim. Arkadaşlar evet, gaza basıyorum şimdi. Tabii gaza basınca ne işe yarayacak? Vitesimizi bir yapıyoruz. Gördüğünüz gibi burada da vitesimiz bir olarak ne 4 böyle yapınca 2. Bakın şuna basıyoruz ve altın yerine geçtiğimizde de buradan R yapması lazım. Evet. Ben şu an yapamadım ama normalde R yapıyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakın debriyaja basmadan da vites geçiyor bende. Çok çalıştık ama olmadı. Bir de mesela R'deyken direksiyonunuz böyle çok yumuşuyor. N'deyken de yumuşuyor ama oynamaya geldiğimizde direksiyonumuz sertleşiyor. Gördüğünüz üzere. Arkadaşlar şimdi direksiyon setinin üzerindeki tuşlar ne işe yarıyor onu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi buradaki tuşlar ne işe yarıyor onu göstereceğim. Bu tuş korna çalıyor. Bu tuş bir işe yaramıyor şu anda. Bu tuş anlayı açıyor. Evet. Ve anla kapansın. Heh. Bu tuş da şarkıları açıp kapatıyor. İkinci olarak A tuşumuz burada bir şey yapmıyor. B tuşumuz el freni çekiyor. X tuşumuz geri sarıyor. Şöyle X'e bastım. Geri sardı. Y tuşumuz da kamera açısını değiştiriyor. Tuşlarımız bu işe yarıyor. Mesela LSB burada işe yaramıyor ama RSB şey yapıyor. Burada da işe yaramıyor. Bu da işe yaramıyor. Bu ekranı açıyor. Arkadaşlar isterseniz hemen bir kullanalım. Arkadaşlar gerçekten bir yandan elimde kamerayı tutarken çok zor kullanılıyor ve çarptık. Şimdi arkadaşlar çarptık. R'yi nasıl alacağız? Basılı tutuyoruz ve R'ye alıyoruz. Evet, R'ye aldık gördüğünüz gibi. Gaza basalım ve gitsin. Sonra hemen hiçbir şey yapmadan direkt 1'e alıyoruz. Dıştan da bu şekilde gözüküyor. Ben bayağı sevdim. Ama tabii elimde kamera olunca vitesi de arttırıp indiremiyorum. Frene basarken vitesi indirirseniz daha rahat duruyor. Mesela şu an 1'de ve daha rahat bir şekilde durdu. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.